Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir vlog çekeceğim. Bu vlogda neler yer alacak? Önce onlardan bahsedeyim isterseniz. Bugün bir evi süpürmeyi düşünüyorum. Silmeyi ve toz almayı ama Safiye'ye süpürtmeyeceğim. Büyük süpürgemi çıkartacağım. Onunla kendim süpüreyim diyorum. Genelde böyle haftada bir ya da iki haftada bir, hani hem zaten robotu her gün süpürtüyorum ama haftada bir ya da iki haftada bir de kendimi süpürmeye çalışıyorum büyük süpürgeyle. O yüzden bugün sizinle temizlik yapacağız. Temizlik yaparız. Temizliğin sonrasında ise bir tane tarif gördüm Instagram'dan. Bayağı bir hoşuma gitti. Böyle milföylü mantı gibi bir şey. Ben de tariften bakarak yapacağım. Bugün onu yapmayı düşünüyorum. Bugün bu arada günlerden salı. Eşim arkadaşlarıyla dışarı çıktı. Normalde bugün izinli ve yarın da izinli. Biz işlerimizi bitiririz. Eşim gelir. Sonra beraber akşam yemeği yeriz diye düşünüyorum. Bu arada yarın hastane randevum var. Alerji için. Biliyorsunuz benim sürekli burnum akıyor ve hapşırıyorum. Hatta bazı videolarda bana işte burnun tıkanık mı, niye böyle sesin falan diyorsunuz. Bir alerji var sanırım. Bu bende 2 yıldır var. Yani bu taraf hiç çalışmıyor. 2 yıldır hiç böyle ağzımdan nefes alarak uyuyorum. Hiç burnumdan nefes alarak uyuyamadım. Alerjiyle mi alakalı ya da burnumun damarında mı bir sıkıntı var bilmiyorum. O yüzden yani yarın da hastaneye gideceğim ama bu videoyu bugün burada kapatırız. Yatak odasından başlayalım. Oda odayı yapıp çıkarız diye düşünüyorum. Hemen mopumu ayarlayalım, süpürgemi çıkartalım, toz bezimi ayarlayalım ve yatak odasından başlayalım. İsterseniz hemen vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi malzemelerimi getirdim. Mopumun içini de doldurdum. Neyle doldurdum? Farmasinin yüzey temizleyicisi, Cif'in ahşap temizleyicisi, biraz sirke ve su koydum. Bununla da artık yerleri sileceğiz. Önce hemen şu halının üstünü bir süpürelim. Halıyı kaldıralım. Şimdi toz alacağım. Ben genelde toz alıp öyle siliyorum. Daha mantıklı geliyor yani bana. Şimdi hemen tozumuzu alalım. Sonra da yeri silelim ve bu oda bitmiş olsun.
Şimdi burayı bitirdim. Camı da açık. Burası kuruduktan sonra da malzemeleri, buradakileri yerleştireceğim. Ama şimdi buranın kapısını kapatayım. İçerisi kirlenmesin. Burası bir kurusun. Yatak odasını yaptım, bitti. Oranın camını açtım ve kuruması için bıraktım. Şimdi oturma odasına geleceğiz. Ben genelde hep koridoru en son yapıyorum. Çünkü hani her yere bağlantılı olduğu için en son yapmak daha mantıklı geliyor bana. Ve ben genelde süpürüyorum, sonra toz alıp siliyorum. Çünkü ister istemez hani aynadan vesaire tüy düşebiliyor, bir şey olabiliyor. O yüzden o şekilde daha mantıklı geliyor bana. Aşırı terliyorum, çok sıcak. Geçen hafta attığım videoya bayağı bir izlenme geldi ilk saatlerde hemen. Ev vloglarını daha çok seviyorsunuz, bunun farkındayım. Vallahi tipim kayık olabilir. Bu videoda tipe bakmayacağız. Çünkü yoruluyorum ve terliyorum. Biraz dinleneyim dedim 5 dakika. Şimdi hemen vakit kaybetmeden şu oturma odasını da halledelim. Burayı da bitirelim. Bu odayı da yaptım. Camını açtım biraz içerisi havalansın ve kurusun diye. Burası zaten derli toplu. Camını da sildim. Bitti. Şimdi burayı da kapatalım. Kapısını da kapatacağım. <laughs> Nereler kaldı? Koridor kaldı, salon kaldı, mutfak ve balkon kaldı. Bir de tuvalet, banyo kaldı. Şimdi nereye yapalım? İsterseniz salonu da yapalım. Salonu da kapatalım. Sonra da mutfağı hallederiz. Koridoru ve banyoyu hallederiz. Her odadan sonra bir 5 dakika dinleniyorum. Hava bugün acayip güzel. Böyle güneşli falan. Tabii biraz soğuk. Özellikle akşamları çok soğuk oluyor. Akşamları resmen kar yağmış gibi bir hava. Ama gündüzleri de ceket havası oluyor. Yazın çok sıcağı sevmiyorum. Kışın da çok soğuğu sevmiyorum. Bu zamandır böyle temizlik videosu atmıyordum. Ama temizlik videolarını çok seviyorsunuz. Ara ara atmak daha iyi oluyor çünkü iki kişiyiz ve evimiz pislenmiyor ve ben Safiye'yi günlük olarak çalıştırıyorum. O yüzden hani kirlenmesi de pek imkan olmuyor. O yüzden de kirlenmediği için ben de hani genelde toz alıp siliyorum. Şimdi şunların da tozunu alayım. Şimdi şöyle dursun. Ben de şöyle bir tepsim var. Bunu Karaca'dan almıştım. Bunu koyuyorum. Çünkü genelde salonum siyah ağırlıklı olduğu için hani bu daha şık gözüküyor. Bunun üzerine bu Ikea'dan aldığım mumları koyuyorum. Böyle bir tane gold saksı koyuyorum. Bunu da Ikea'dan almıştım. İçinde genelde bozuk paralar var. Bir çiçeğim var. Bunu koyuyorum. Ve bu fileden aldığım oda kokusu var. Pudra kokusu. Genelde pudra kokusu çok seviyorum. Bunu da koyuyorum. Bu tarafa da bunu koyuyorum. Bunun içindekini ben çizmiştim. Daha düğün fotoğrafı çıkartamadık. Ve böyle gold bir saksım var. Bunu evlenmeden önce almıştım. Çeyizim için. Burada da bir tane Galata Kulesi var. Burası da bitti. Şimdi buranın da kapısını kapatacağım.
Planlar değişti. Şu an hala temizliğe devam ediyorum. Sadece bir banyo kaldı. Banyoyu yıkayacağım, süpüreceğim, sileceğim. Bir o işimiz kaldı. Onun dışındaki bütün ev işlerini bitirdik. Arkadaşlarımız geliyor, Cansular. Ben de dedim ki bu deneyeceğimiz yemeği birlikte deneriz onlarla. Milföylü mantı gibi bir şey. Onu beraber deneriz. Buzluğumda bir tane sarma vardı. Onu çıkarttım. Onu pişiririz. Sarma ve mantı. Acaba yanına çorba yapsam mı? Diyorum ki mercimek çorbası yapayım, sarma, onu pişireyim ve milföylü şeyimiz var, kıymalı. <laughs> İşte anladınız siz. Hemen mercimek çorbasını ocağa koyacağım. Sıvı yağ koydum, soğan koydum. Şimdi hemen altını açayım. Ben düdüklüde yapamıyorum mercimeği. Salça koyalım. Şöyle mercimeğimden bir bardak alacağım. Bunu bir yıkayayım hemen. Şimdi hafif böyle yağıyla soğanını biraz şey yapacağım, pişireceğim. Salçasını da atacağım. Bu köy salçası olduğu için 2 kaşık atıyorum. Normalde bir kaşık atıyorum ama.
Biraz salçası piştikten sonra mercimeklerini atacağım. Baharatlarını atayım. Biraz nane, biraz tuz. Tuzu biraz az attım, belki Yiğit aslında yer diye. Daha sonra mercimeği ekliyorum. Bu kendi kendine pişecek. Sonra blenderdan geçireceğim. Kapağını da şöyle kapatayım. Şimdi biz tenceremize sarmalarımızı dizelim. Sarmalarımı dizdim. Üzerine salçalı su yapacağım. Şöyle salçalı su yaptım. Çorbanın altını kapattım böyle. Bunu zaten blenderdan geçireceğim için gayet pürüzsüz olacak. Sarmamız burada pişiyor. Milföyümü çıkarttım. İçi için bir paket kıymam var. Ve çok az soğan ve sarımsak kullanacağım. Şöyle soğanı yarıya keseyim. Bunun yarısını kullanacağım. Şimdi arkadaşlarımız geldi. Cansu gel. <laughs>
Selam.
Ben de yemek hazırlıyordum. Geldiler. Şimdi son bir yemek kaldı zaten. Onu da Cansu'yla beraber hallederiz. Ben de ilk defa yapacağım ama Cansu daha önce yapmış zaten.
Evet, şansıma.
Aynen. <laughs> Bakalım deneyeceğiz. Sizi de sabitleyeyim. Hızlıca yemeği hazırlayalım. Sonra yine açarız zaten bir yerde. Şimdi yarım soğan, 3 diş de sarımsağı robotta çekeceğim.
Kıymamızın içine bu harcımızı döküyoruz. Şöyle biraz tuz. Daha sonra bunu yoğuracağım. Cansu orada milföyleri açıyor. <laughs> Burada şöyle kıymamız hazır. Şimdi milföylerimizi yumuşattık. Böyle bir iç yaptım. İçinde karabiber, tuz, soğan ve sarımsak var. Şimdi böyle kesip kesip rulo yapacağız. Şu şekilde keseceğiz. Şöyle 3 parçaya.
Elimi yeni yıkadım. Böyle rulo mu olacak?
En başına koy. En başına.
Şöyle mi?
Evet. Heh.
Tata.
Bu şekilde. Şimdi hemen hızlıca saracağız bunları.
Tamam. Şöyle yapalım.
Bunu internetten gördüm ben işte. Artık adı neyse.
Ben bir değişini yapıyordum.
Bir de burada bir tane tatlı var. İsmi Hayrabolu muydu?
Evet.
Mesela ben onu daha bir kere yedim. Ama çok değişik yani. Tahinli falan. Ha.
Çok güzel.
Nasıl yapıldığı hakkında da hiçbir bilgim yok ama.
Ben de hiç yapıldığını düşünmedim. Nasıl yani?
<laughs> Bu arada bunları yapıp yapıp tepsiye dizeceğim.
Peki kaç tane mesela şerit çıkartıyorsun bir kareden?
3. Bir kareden 3 tane.
Asla düz çizgi çizemem.
<laughs> Neden? Aslında öğretmensin lan.
Ben mesela etkinlikleri panoya asardım şöyle.
<laughs> Hep arkadaşlarıma aldırıyordum.
Yamuk mu oldu ya da?
Merveciğim böyle güzel yemek yapmayı nereden öğrendin?
<laughs> Aslında ben annemin evinde hiç yapmazdım biliyor musun? Hiçbir şey.
Ben de.
Tabii yumurta kırıyordum sadece, o kadar. Daha sonra hayat <laughs> her şeyi öğretiyor.
Evet.
Ya aslında şöyle, yemek bence YouTube'dan bir sürü yemek tarifi var, anladın mı?
Ha, ben de.
Aynısını yapınca, içine her şeyi koyunca güzel oluyor yani. Bir tek iyi tarif bulmak önemli.
Ben de zaten hep oradan bazı kanallar var.
<laughs> Nefis yemek tarifleri.
<laughs> Evet. Hep nefis yemeklerden.
Aynen o şekilde yani, aslında çok da bir şey yok bence ya. Çünkü ben de evlendikten sonra yemek yapmaya başladım aslında.
Ben de öyleyim. Hem çalışıp hem eve gelip yemek yapmak zor oluyordu. Şu an da bebekle biraz zor oluyor.
<laughs> Her türlü zor diyormuş.
Ama severek böyle iştahla yapınca da güzel yemekler çıkıyor ortaya.
Aynen. Değişik bir sistem daha deniyoruz.
Bakalım ya tutarsa.
<laughs> Bir de böyle deneyelim bakalım.
Ben böyle yapmıştım.
Yumurtaladı. Burada değişik bir şey denedik. Bir onlara bakacağız, bir de bunlara bakacağız. Muhtemelen bunlar biraz böyle şey gibi olacaklar. Börek. <laughs> Sarmamız pişti. Çorbam da hazır. Onu sadece ısıtacağım. Fırındakiler de pişiyor bu şekilde. Biz şimdi hemen bir yoğurtlu sos hazırlayacağım. Üzerine isterseniz sarımsak da koyabilirsiniz. Sarımsak koymaya da bilirsiniz. Bir de ekmeğimi dilimleyeceğim.
Şimdi masamız hazır. Böyle mercimek çorbalarımızı koydum. Ortada iki tane sarma var. Turşu var. İçecek olarak Sprite ve suyumuz var. Masamız böyle oldu. Evet, yemeğimizi yedik. Size zaten yemeğin son halini gösterdim. Şimdi mutfağı topladım, makineyi çalıştırdım. Bu arada Cansu Yiğit uyutmaya gitti. Ben de artık yavaştan videoyu kapatayım ve arkadaşlarımla hani oturabileyim istiyorum rahatça. Şimdi çay koydum, çay demleyeceğim. Milföyün biraz kalanı vardı. Belki onunla böyle çikolatalı milföy gibi bir şey yaparım ama daha önceden kanalımda vardı o çikolatalı milföy. Onu merak ediyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Şimdi çayı demleyeceğim. Oturacağız. Cansu'yu bekliyorum işte. Cansu Yiğit uyutuyor. Uyuttuktan sonra o da aramıza katılır. Bugün temizlik yaptık. Misafirlerim geldi. Böyle bir vlogtu. Ben de artık yavaştan kapatayım diyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız buraya Instagram adresimi koyacağım. Takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.